Tarih sahnesinde nadiren görülen anlar vardır. Güçlü bir imparatorluğun kendi içinden bir savaşçının yükseldiği, kaderin değiştiği anlar. Bugün AltınOrda Hanı Berke'nin Cengiz Han'ın torunlarına karşı açtığı savaşı anlatacağız. BerkeHan Cengiz Han'ın oğlu Cuci'nin evladıydı. Atalarının kanını taşıyor ancak ruhu farklı bir yolda ilerliyordu. O, yalnızca bir savaşçı değil, inançlı ve adil bir liderdi. İslam'ı benimsemiş, bu inanç uğruna kardeş Moğollara bile meydan okuyabilecek cesareti bulmuştu. 1258 yılında Hülagü Han'ın orduları Bağdat'ı yerle bir etti. Kadim İslam şehri kan ve ateş içinde kaldı. İşte bu BerkeHan için bir dönüm noktasıydı. Artık Moğolların ortak kaderini paylaşmak istemiyordu. Hülagü'nün bu vahşetine sessiz kalamazdı. BerkeHan, Hülagü'nün ordularına karşı harekete geçti. Kafkas Dağları'nda 1262 yılında tarihin ilk büyük Moğol iç savaşı başladı. Bu sadece bir taht kavgası değil, bir inanç ve adalet mücadelesiydi. Ve zafer, Hülagü'nün ordusu bozguna uğradı. Moğollar arasında ilk kez bir kardeş diğerine meydan okumuş ve onu yenmişti. Berke Han'ın mücadelesi Altın Orda'nın kaderini değiştirdi. Adalet için kılıç çekenler tarih boyunca unutulmaz. BerkeHan'ın hikayesi inancın ve cesaretin simgesidir. Tarihi kahramanlarımızı unutmayalım.